Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. El hadisü sadisu vel işrune, 26. hadis-i şerif. An Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu, Ebu Hureyre'den rivayetle, kale Ebu Hureyre dedi ki, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle dedi. Kullu sülâmâ minen nâsi, insanlardan her eklem aleyhi, o eklem üzerine vardır, sadakatün, bir sadaka vardır. Sülame kelimesi insan vücudunda bulunan hareketliliği sağlayan eklemler manasındadır. Müfrettir ama ismi cinstir. Bütün eklemlere kullanılır. İnsanların üzerinde, bedeninde bulunan her eklem yeri için sadakası vardır aleyhinde. Yani sadaka borcu vardır onların şükrünü yerine getirebilmek için. Başka bir hadis-i şerifte bir kişinin bedeninde 360 tane sülemasının, yani 360 tane ekleminin olduğu rivayet ediliyor hadis-i şerif olarak. Külle yevmin, her gün vardır ki tatlu'u fihi şemsü, güneşin kendisine doğduğu her gün, her eklem için bir sadaka vermesi lazımdır şükrünü eda edebilmek için kişinin. Yani bir günde 360 tane sadaka vermesi lazımdır. Ama bu 360 tane sadaka vermesi her gün için mümkün olmayacağından dolayı Allah Resulü bunu söyledikten sonra güzel amellere, sadaka olacak amellere davet ediyor ve onları işaret ediyor. Ta'dilu, sen adaletli davranırsan beynel ithneyni, iki kişi arasında, işte bu iş sadakatün, sadakadır. Yani iki kişinin arasında hüküm verilecek bir noktada sen doğruyu tutarsan sadaka olur. Ve tu'inur racule, bir adama yardım etsen, ala dabbetihi, hayvanının üzerindeyken ona yardım etsen, yani nasıl olacak bu iş? Fetahmiluhu, o adamı taşıyacaksın, aleyha, hayvanın üzerine. Yani hayvanına çıkmasını sağlayacaksın. Ev ya da terfa'u aleyha, o kaldıracaksın hayvanın üzerine. Meta'ahu, adamın aşağıda kalan eşyalarını kaldıracaksın. Böyle yaparsan sadakatün, sadakadır. Yani hem kişiye kendine bizzat veyahut metasına, eşyasına kaldırma noktasında yardım edersen bu iş sadakadır. Vel kelimetü tayyibetu, güzel söz sadakatün, sadakadır. Güzel söz söylersen sadaka olur. Ve kullu hudvetin, her adım ki tahtuha, sen o adımları atıyorsun, ile salati, namaz kılmaya doğru. Yani namaza giderken attığın her adım sadakatün, sadakadır.
Ve tumitul eza, eziyet veren bir şeyi kaldırıyorsun. Anit tariki, yoldan kaldırıyorsun. İşte bu iş sadakatün, sadakadır. Yani güzel olan işler sadakadır ve kişinin bedeninde bulunan eklemlerinin şükrünü yerine getirmesine vesiledir. Ravahul Buhari ve Müslim. İmam Buhari ve İmam Müslim bu hadis-i şerifi rivayet etmiştir.